Allah oduna nuru hangi ilim ve teknolojiyle yerleştirmişse bedene de ruhu o ilimle yerleştirmiş. Yani odun hayal edin. Tamam, odun. Odunun içinde iki zıt var. Duman ve nur. Duman ve nur. İkisi zıt. Neredeler? Aynı yerdeler. Yani duman neredeyse nur da orada. Yani birisi kapatıyor yandığı zaman göz gözü göstermiyor. Ötekisi açıyor. Odunun en büyük düşmanı ateş. Ateş içinde. Bak odun, odun gibi gözüküyor ama değil işte. Kilosu var ama çıkanın kilosu yoktur. Bir yerdedir ama onu meydana getiren enerji, kalori hiçbir yerde değildir. Şimdi bedeninizden farklı olarak kendinizi hissediyorsunuz. Yani iyi değilim, canım sıkıldı, seviyorum, nefret ediyorum. Bedenden, bedenin dışında bunlar özelliklerinizin. Ha, bedeninden ne kadar farklı kendini hissediyorsan bu eşyanın arkasındaki zat da o kadar kesindir.
Ben sana.
İmana ait iki cümle söyleyeyim. İman görünmeyeni görünür kılar. Göz, renk ve şekillerin aletidir. Ses, aleti kulaktır. Kokuların aleti burundur. Tatların aleti dildir. İlimlerin aleti akıldır. Sevginin aleti ve nefretin aleti kalptir. İman ise görülmeyeni görünür kılar. İman. Mesela gözü kapat, renk ve şekil yoktur. Kulağı kapat, sesler yoktur. Ama senin dünyanda yok tabii. Kulağa vermeyle ne yapmış oldu? Seslerin envaını sana vermiş oldu.
Sadece sana.
He?
Sadece sana yani.
Evet, sana. Şimdi imanı vererek kendisini sana verdi. Başka ne yaptı? Adeta Allah imanı vermekle kendini vermiş, kendini sana ikram etmiştir. Allah'ın en büyük ikramı kendisini vermektir. Sohbeti o demektir. Sohbet kendisini takdim etmektir. Kendini ikram etmektir sohbet.
Hani bizim avam literatüründe hidayet diyoruz ya abi.
Evet.
O mana yani.
O mana şöyle hidayet. Şimdi
Kendisini ta- tanıttı mı anlayacağız orada?
dışarıdan
Yani kendisini iman.
evet kendisini tanıtarak ne vermiş oldu? Kendisini vermiş oldu. Şöyle diyeyim hidayet. Güneş düşünün. Haşa Allah'a misal olsun güneş. Şuaları, ultraviyole ışınları, fotonlar yani. Güneşten gelen tanecikler var ya, bu hidayet. Sen de camı, panjuru kaldırdın, güneş içeri girdi, ısındın, çiçek büyüdü. Onun adı iman.
Ona hidayeti onaylarsan imana dönüşür. Güneşe sahip oluyorsun panjuru kaldırırsan. Peki Allah var, benim dünyamda yok. Onun olması bana bir faydası yok. Yani şöyle alemim itibariyle. İman ettiğim anda Allah kendisini sana takdim ediyor. İman böyle bir değerli bir şeydir. İmanınızdan daha değerli neyiniz var? Hayal edin böyle. Hiçbir şey yok. Çünkü imanın içerisi Allah'tır. O kadar değerli. Onu korumak adına ne kadar gayret edeceğiz. Başka iman hakkında bir iki kelime söyleyeyim. İmanı vererek sana misafir olmak istiyor Allah. İmanı vererek Allah sana misafir oldu. Başka? İmanı vererek seni yanına alma şifresini ve yetkisini vermiş oldu. İmanı taşıyarak sen adeta Allah'ın nurunu taşımış, nişanını taşımış oluyorsun. İman kadar. Şimdi ben şeye giriyorum. Bu mukaddemelerden sonra mevzuya giriyorum. Karabalık mı oldu şimdi bu?
Biraz yanaşsak abi söyleseniz şey cemaat.
Peki biraz sen söylemiş oldun. Arkadaşlar biraz ileri gelsiniz.
Şöyle bir
Çünkü çoğusu dışarıda galiba.
Takan.
İnsan kainatın en eşrefi, öyle olduğu halde yaratılmasında, kendinin yaratılmasında hiçbir methali yoktur. Hatta anne karnında bir çocuk düşünün, ikiz. Anne karnında ikiz çocuk düşünün, tamam. Şimdi bir tanesi Ahmet, bir tanesi Mehmet olsun. Ahmet Mehmet'e diyor ki, Ahmet, buyur Mehmet, biz annedeymişiz biliyor musun dedi. Annede. Anne ne demek der? Anne karnında olanlar. Şimdi anne karnında olan çocuk için anne bilinir mi? Bilinir. Annenin tipi, modeli, karakteri, nesebi, cinsiyeti, huyu, ahlakı, rengi, konuşması, sesi. Çocuk bilebilir mi? Hatta ne der biliyor musun? Ya kafayı mı yedin sen ya? Ne anne der? Biz anne demişiz ya. İkizler diyor. Ya ne annesi ya?
Ya dışarıdakiler öyle söylüyor. Ne dışarısı ya? Ya dışarısı acayip ya, güneş varmış, hava varmış. Dağlar tepeler var. La kafayı mı yedin ya? Gidip de gelen mi var ya? Öyle bir şey olur mu ya? Ne annesi? Anne karnında olan çocuk anneyi göremediği gibi esmanın içerisinde olan insan da esmayı Allah göremiyor. Hani anne karnında olan çocuk Allah nasıl görecek? Ancak birisi ona vahyedecek veya ilim verecek ki onu tanımlasın. Ama dışarıya çıktıktan sonra aa güneş varmış, dağlar varmış ya. Aa anne ya, sen değilmişim ben ya diye der.
Ben sana demedim mi var diye.
Ben sana demedim mi var? Ama iş işten geçmiş olacak. Değil mi?
Şahit oluyor.
Anne karnında olan çocuk annesini göremez. Hatta annesini bile inkar eder. Annede olduğunu bilmez. Allah'ta olan insan Allah'ı inkar ettiği gibi. Hiçbir özelliğimiz, hatta ismimizi bile biz koymamışız. Hiçbir organımızı, hiçbir duygumuzu kendi iktidar ve ihtiyarıyla yapılmamış. Diyor ki, insan kainatın en eşrefi, en şereflisi. İnsandan daha iktidarlı yoktur. Evet, fil altı buçuk tondur. İnsan altmış kilodur ama kainata yük, hükmediyor insan. Çünkü taşımış olduğu akla, kalbinde beslenmiş olduğu istidada nispeten bu alem-i şehadet dardır. İnsanı içine alamaz, taşıyamaz. Bu aklın fikirlerini, o kalbin meyillerini tatmin edecek, teskin edecek, terakki ettirecek ancak darül ahirettir. Çünkü bekanı neyle dolduracaksın? Doldur hadi bekayı, ebed arzunu doldur. Niçin ebed istiyorsun? Niçin sonsuzluk istiyorsun? Niçin bir anda her yerde olmak istiyorsun? Niçin kabına sığmıyorsun? Çünkü böyle bir donanım var insanda. Atomun içindeki kuantum enerjisi gibi. Bedende bulunan ruhundan dolayı. Ama hiç görmeseydiniz insanı, bir tane sperma hücresi değil, atomunu göstersen bir tane hücre diyelim. Bundan ne çıkar deseler, bir tane sperma filin suyundan. Bundan ne çıkar deseler, bir tane de yumurta koysalar sana. Bundan ne çıkar, bundan ne çıkar? Bundan yumurtadan dev bir şey yani. Bundan ne çıkar? Minnacık bir mahluk çıkar. Bak, gözle gözükmeyen bir hücrede altı buçuk ton fil çıkıyor. Böyle bir kocaman bir yumurtadan da bir buçuk kilo piliç çıkıyor.
Anladık mı burayı? Gözle gözükmeyen bir hücreye, yani sudan, filin su yap, yapılan, suyun yapılan, filin yapılan malzeme, çekirdeği bu. Şimdi onu koydum buraya. Yumurtayı da koydum. Neden ne çıkar? Ne demek diyeceğim? Bu minnacık da minnacık çıkar. Bu büyükten büyük bir şey çıkar. Yumurtadan bir buçuk kilo piliç çıkıyor. Gözle gözükmeyen hücreden altı buçuk ton mahluk çıkıyor. Zıttı zıttından çıkartarak yapan benim diyor. Ümmi peygamberden Kur'an getiriyor ki yapan benim. Eğer okuma yazması olsaydı kendi yazma ihtimali olurdu. Öyle insan şüphelenirdi. Ya okuma yazması olmadığını kendisi de söylüyor. Gene kendisi yazdı söylüyor. Anlıyor musun? Ha diyor ki insan kainatın en eşrefi, sebepler içinde, esbab içinde ihtiyarı en geniş olduğu halde efal ihtiyarısı içinde, yani kendi dairesi içinde yemek içmek gibi en adi fi, bir fiilinde yüz cüzünden ancak bir cüzünü insana ait olabilir. Mesela yemek ve konuşmak. Bak et parçasıyım. Hani biraz önce odun dedik, odun. Odunda duman var, nur var, zıtlar var. Yani kilosu var ama meydana getirenin kilosu yok. Dikkat edin. Odunu yakarsanız Manisa'nın neresinde? on kilo odundan yüz gram kül çıkmaz. E mekanı olmayanın nasıl mekana sıkışmış? Odun olarak gözükmüş. İçi karanlık, ışık orada. İç, içi zıtlarla dolu. Yani sağ tarafı duman, sol tarafı nur değil. Aynı yerdeler. İnsan da böyle işte. Odun boyu ise insan buna zaten kıyas edilmez. Şimdi böyle bir insan yeme ve konuşma fiilinde acaba bu ben konuşurken bu ortaya çıkan mana, kelam ma kadar benim ne, ne kadar methalim var, ne kadar şuurum, ne kadar iktidarım var. Yalnız içimden coşanları konuşmak istiyorum. O mana nasıl kelama dönüşüyor? Bak, kalpten mana çıktı. Vicdan şeye çıkıyor, vicdana geçiyor. Vicdanda irade, zihin, his, latife-i Rabbaniye'de boyalanıyor. Yukarıya çıkıyor dima, buraya çıkıyor. Burada düşünceler, hayaller, tahayyül, tasavvur, taakul, tasdik, izan, iltizam, itikat. Yani oralardan da geçiyor, ona yüklüyor. Yani geçerken o mana bir taraf kaynak yapıyor, bir taraf kesiyor, bir taraf boyuyor, bir taraf şişiriyor, bir taraf küçültüyor. Yani her geçtiği yer ona bir şey takıyor. Ondan sonra ağzından, şu şeyden, et parçasından sese dönüşüyor. Şu anda ses ama içerisinde ben varım.
Hani adama, adam sana bir laf dese ne diyorsun? Ulan öyle bir laf dedin ki oturdum, kıpırdayamıyorum, unutamıyorum. Çok ağır geldi. Ne geldi ya, hava işte, ne ağır gelecek? Bana çok ağır geldi bu sözün. Nasıl ağır gelecek ya, söz işte. Çünkü içerisinde sen varsın. Şöyle diyorum. Konuşurken ağzımdan tükürük çıksa. Desem ki kardeş kusura bakma ya, konuşurken çıktı. Estağfurullah hocam ya, tamam bir şey olmaz. Evet. Yani ağzımdan çıktı ve affedersin sen. Ama affınıza sığınarak misal için söylüyorum, kusura bakmayın. Böyle yapsam, tuuu senin yüzüne desem, aynı insan benim. Gayri ihtiyari ağzımdan çıkan tükürük de benim, tuuu diyen tükürük de benim. Aynısı mıdır? Ötekisinde ne yaparsın? <laughs> Tabii ya. Tuuu. Niçin biliyor musun? İkinci niye farklı sizce?
Uslubu değişik, farklı.
Uslubu değiş. Başka?
Mana yüklendiği için.
Gaye farklı.
Mana yüklendi. Başka?
Gaye farklı orada. Mana.
Bilerek yapıyorsun.
Bilerek. Başka abi? Kısacası içinde ben varım. Gayz var içinde. O tükürük değil o ikincisi. Gayz var, nefret var, öfke var, aşağılamak var, kin var, nefret var. Ötekisinde cehalet var, masumiyet var. İşte kelam da böyle. Tükürük aynı tükürük. Peygamberin ağzı da öyle. Aynı ağızdan ayet çıkıyor. Aynı ağızdan hadisi kutsi çıkıyor. Aynı ağızdan hadis çıkıyor. Aynı ağız. Ağız aynı. Hadis-i şerif okurken metin zorlanıyoruz yani. Kur'an okurken dırıt diye geçiyor. Ama aynı ağızdan çıkıyor. Ne kadar veciz de olsa ayete <laughs> yetişemiyor hadis. Nasıl bir şeyse aynı ağız ya. Benzetsen ona. Peygamber bile ayete benzetemiyor sözünü. Olmuyor yani. Ne, e, görüyoruz da okuyoruz, okuyamıyoruz yani, zorlanıyoruz ya. Allah hakikaten usta ya.
Büyük usta.
Vallahi Allah hakikaten Allah'lık yapıyor ya. Ya nasıl kadar hürriyeti seviyor ki kendisini inkar etme yetkisi vermiş bize. Böyle bir Allah sevilmez mi ya? İnsan Allah ile gurur duyar ya. Çok hoşuma gidiyor Allah ya. Elhamdülillah zevk alıyorum ya.
Aşığım ona ya.
Ha ya. Bu acayip bir şey ya. Bana bir hata yaptım öyle ezerim ya. İsyan edenlere rızkını veriyor. Ya hakikaten Allah böyle olur ya. Küfrü de imkanı vermiş. İnkara da yol vermiş. Daha ne verecekti ya? Kendisini inkar etmeyi yetkisini vermiş. Sana daha nasıl iktidar verecekti? Bir de elimi kolumu bağladı diyorsun. Hiç utanmıyor musun? Bunu söylerken bile hürriyetinle söylüyorsun. Bağlasaydı onu diyemezdin. Ağzını kilitlerdi. Ulan bir de Adalet Bakanlığı benim elimde olsaydı. O İsrail İngiltere'yi nasıl böyle çizerdim dünyada? Olmuyor o zaman. Hani dersin başında dedim ki tek taraflı dişle lokma çiğnenmiyor.
Üstten de olacak, alttan da olacak ki lokma olsun. Lokmayı içini nasıl çıkartacağım? Darmadağın edeceksin. Allah Allah. İnsan konuşmasının ne kadar neresindedir? Nasıl oluyor şu anda konuşurken? Ne bileyim nasıl oluyor? Manalar kalpten çıkıyor. Kalptekiler yükle. Vicdan yükle. Dima yükle. Ağızdan çık. Kelam. Kelam ne demek? Kelam düşüncenin ayak sesidir. Düşüncenin ayağının sesidir. İmam-ı Gazali Hazretleri der ki, yürürken ayağınızın sesi kabre giderken ayağınızın sesidir diyor saatin tıkları. Saat değil ha o. Bak, bak orada var saat. Saatin tık tıkları diyor İmam-ı Gazali Hazretleri diyor ki saatin tık tıkları saatin tık tıkı değil. Kabre giderken ayağının sesidir diyor. Ama kabir kadar harika bir şey de yoktur.
Nasıl harika?
Bilmediğimiz için korkuyorum.
Nasıl harika abi?
Kimler için abi?
Karanlık abi, toprak nasıl harika?
Ya. Şimdi
Gideceğiz galiba Hasan abi.
nerede söyledim?
Diyorum Hasan abi. Gidecek. Gidecek.
Ee, kürsüde yapıyorum camide vaaz ederken. Hem de bayram vaazında kullandım. Bak şurada yeni açıldığı için dershane tepsi yoktur orada. Tepsi var mı? Yok. Bak.
Var abi.
Var mı? <laughs> Nereden dediniz var? Peki. Bir getir, bir görelim. Bir tepsi getir. Bir de kağıt, bir de çakmak veya kibrit ver. Bak. Madem Allah söylettirdi yapayım. Camide biliyorsunuz bu bayram hem cumaya denk geldi hem bayrama denk geldi.
Evet.
İkisi tamam. Orada ben merkez camisinde var. Kürsüde bunu yaptım. Millet bakıyor olan camiyi mi yakacak? Tamam. Şimdi ben hem o gelene kadar anlatayım. Şu kağıdın üzerine bina çiziyorum. Bina. Araba çiziyorum. Para çiziyorum. Kadın çiziyorum. Şimdi bir tanesi geliyor. Peygambermiş. Ya bu kadar tamam da güvenmeyin diyor. Bir su gelir. Bir ateş gelir. Bu ortadan kalkar. Ya bu diyor fazla ciddi değil. Ciddi almayın bunu. Manasını alın, kalbinizi bağlamayın. Bu kağıt gibi gözükürken kağıt değil. Nedir ya? Bunun dışına getir abi. Getir getir. Ka- yok kağıdım var bende. Sen o tepsiyi ve kirbiti getir. Bak şimdi.
Kağıt var mı abi?
Kağıtım var. Şimdi ömrünüzde tepsi ver bak. Ömrünüzde kağıdın yandığını görmesiniz. Belki de on tane derse bedel olacak şu yapacağım şey size. Görmeyenler için. Yok bir tane çakmak buluruz buradan.
Var abi var.
Var çakmak var getir. Bak.
Ver abi ver abi.
Ver abim.
Atakan çakmak.
Tamam. Ver.
Diyeceksiniz ki olan
Abi ilk günden yapmasak böyle bir şey. Yakmayalım ortalığı.
korkarlar diyorsun. Bak işte. Çok hoşlarına gidecek.
İş yönüyle uygun olsun.
Bak. Ömründe kağıdın yandığını görmeyene, ölen nereye gidiyor? Onu anlatacağım. Ahiret nerede? Onu anlatacağım size. Ahiret nerede? Bak. Ölüm korkusu olanlar, kefenden korkanlar. O peçeteyi de getir. Ha burada var, tamam. Ama daha büyük varsa getir.
Fuat abi.
Ver abim ver. İsraf olmaz. Elden ele atın bakalım.
İtfaiyeye haber verelim mi abi?
İtfaiye. <laughs> Camide yaptım. Hem de Lazistan bölgesinde, Karadeniz'de, Allah Allah. Hoca da şey yaptı. İki tane hoca. Ben ayrıyetten şey yapmışım.
Onu almadık bak.
Hasan hocam pamuk lazım mı?
<laughs> Bak şimdi. Allah Allah.
Kabir sevgi deyince pamuk bana da geldi.
Bak şimdi. Ömründe ölümden korkanlar, ahiret nerededir diyenler dedin ya. Bak ahiret, ölüm ne kadar nimettir, seyret. Hayatta kağıdın yandığını hiç görmemiş. Nasıl anlatacaksın? Bak bu böyle ama, bu beyaz ama duman içinde. Bu kilosu var, hacmi var, kütlesi var, bir yerdedir ama bunun bunu meydana getiren altyapı bu değil. Yani ne kafayı mı yedin ya? Dalga mı geçiyorsun? Ben gözümle gördüm bu. Bunun zıttını bana nasıl söylüyorsun? Mekanı olanın, hacmi olanın, kütlesi olanın, rengi olanın bu böyle değildir arkası diyorsun. Nasıl inanayım? Ya kardeşim ben ne bileyim nasıl inanacaksın ama vahiy gelmiş, Muhammed demiş ki aleyhissalatü vesselam bu bu değil. Bu başka şeyler yapılmış. E nasıl anlatacaksın? Ya ölen diyor. E ölen de bir anda gidiyor ruhlar alemine. Nasıl gider ya? Bak, hiç görmemiş. Sonra geliyor bir hakikat. Ateşin kağıdın hiç yandığını görmeyen Allah aşkına böyle bir şey tahmin edebilir mi? He? Hiç ömründe ateşi görmeyene bunun içinde bu var nasıl dersin? Hem duman hem nur. Yani kalorisi bir anda her yerde, her yerde bak Manisa'nın her yerinde. Peki bunun içerisinde bunu nasıl saklamış ya? Ateş bunun düşmanı. Düşman içinde. Latif kesafetin düşmanı. Daha yapmayacağım, merak etmeyin. Tamam mı? E peki şimdi yanan nereye gitti? Dur. Yanan nerede? Yakalayın onu. Kim yakalandı? Esselatu vesselamu aleyk. Aleyke ya Resulallah. Ölen yakalanandır. Kim yakalanmışsa gidin onu gömün. Bu da kefen. Kim öldü? Elimde olan. E diğeri nerede? Yakalarsanız gömersiniz.
O kurtuldu mu kurtulmadı mı? Kurtuldu. Ölüm budur. Ölüm kağıdın içerisindeki nurun çıkışıdır. İsraf yapmayacağım. Hayırda israf yoktur İmam-ı Azam Efendimiz diyor. Ölüm bu ruhtur arkadaşlar. Duman da nefistir. Nur ruhtur. Kağıt bedendir. Bedenin üzerindekiler hepsi gitti. O yazdıkların, resimlerin hepsi gitti. Peki bu nereye gitti? Yakala onu. Ondan sonra
Yakaladın.
yanmadı.
Yakaladın abi.
Bak yanmadı. E, günaha kadar yanmayacak. Ve bu yakalanacak. Kim yakalanmışsa onu gömün. Onu gömeceksin. Peki ne yapalım bunu? Bunu yanmadı. Hadi tövbe edelim. Tövbe tövbe estağfurullah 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 diye diye o da yandı. O da kurutma faaliyetidir. O yaş odunu güneşe karşı tutun, kurur, kurur, dumanı az çıkmaya başlar. Ondan sonra artık o da yanınca onu yakalayamazsınız. Kim yakalandıysa unutmayın, o ölmüştür. O aşıklar ölmez. Ölen hayvan imiş. Sela okunur derler diyor Yunus. Kim öldü? Kim gömüldüyse o ölmüştür. Kim elinize geçti yakalayın ve kefenleyin. Çünkü o ölmüştür. Küllü ruhun değil, küllü nefsin zayikatül mevt. Ruhlar ölmüyor. Öyle bir şey yok. Tam tersine ölüm ile kağıttan kurtuluyor. İşte bu nereye gittiyse ölenler de öyle. Kabire kim giriyor? Kim ölmüşse o giriyor. O zaman ölümden kim korkacak? Kim bedeniyle yaşıyorsa, bedeni hayatını yaşıyorsa, ruhu nazara almıyorsa o ölecek.
Korkacak.
O ölecek ve korkacak tabii. Eğer sen yaşarken kağıdın üzerindeki sistemi, yazı, çizim, resimleri içerisindeki nura göre yapıyorsan o zaman kağıt kuruyor demektir. O zaman sana müjdeler olsun, ölmeyeceksin. Ne olacaksın? Kurtulacaksın.
Yani bizde yukarıya gelen tek şey iman.
Evet, al abisi.
Azrail bizim için hayırlı bir melek hükmüne geçiyor.
Azrail bu.
Ruhu günahlardan kopartıyor.
Kurtarıyor. Azrail bizi kurtarıyor be kardeşim. Neredeydik orada? Birisi gelmiş, üzerine çiziyor. Peki bu kağıdın içinden şöyle düşün, akıllı olduğunu kabul edelim. Dumanla nurun. Duman ve nur ne der? Ne olur bir böyle. Duman ve nur ne der? Allah senden razı olsun. Hapistim, çıkarttın kurtardın beni. Demez mi?
Sürekli yüz yüze bakıyordum sevmediğim bir şey.
Ha, ha doğru lan. Doğru vallahi. Yüz yüze bakıyordum sim, dumanla nuru.
Evet.
Ulan aferin lan, bazen kafan çalışıyor lan benim.
Kurtarın beni buradan.
<laughs>
Zaman zaman.
Şimdi doğru söyledi, düşünme. Yüz yüze bakıyorduk dumanlarına. Ve Nur ne der biliyor musun? Kurtuldum. Hapistim orada. Peki kurtulmak isteyen ruh ölüm korkusu olmaz. Peki bizdeki ölüm korkusu nedir? Nefistir. Çünkü ölme, ölümün hakikatini keşfeden kamil insanlar ölmeden önce ölmek istemişler. Çünkü hafullah'ta lezzet var diyor. Biz bedensel hayatı yaşarsak, yani ahireti, hani bedensel hayatı kastım şu, içerisinde Allah yoksa, o zaman ölüm korkusu olur. Samimi söylüyorum, size karşı demiyorum. Beni tanıyorsunuz. Namertim şu anda öcel gelse yok, yok dersem. Demem. Çünkü inanıyorum, fikir değil. His, hissen inanıyorum ki ahiret buradan daha güzeldir.
Desem de bir faydası olmaz zaten.
Ahiret buradan daha güzeldir. İnanma fikir değil, his boyutuna dönüşürse ölüm keyifli olur. Kainatın en eşrefi
Şebi Arus oradan mı geliyor?
oradan geliyor Şebi Arus.
Evet.
Adam fikren değil, hissen, fikir, şey, fikir hisse dönüşmüş. Mesela ilk önce baktım sana, konuştuk, o falan, yemek yedik, içtik falan. Seninle dostumuz artık. Seni artık fikirden değil kalbime indir. Seviyor. Değil mi? Artık bir şeyi düşüne düşüne, tefekkür ede ede, yani su yumuşaktır, kaya serttir. Ama su denizde e, karaya vura vura, de, e, taşa vura vura oyuyor ya. Fikir bunları işte derse gele gele, bu derse geliyoruz ya Risale-i Nur medreseye. Gele gele, gele gele, gele gele, su kayaya vura vura. Vuruyor, vuruyor, Karadeniz'i oyuyor. Fikir vura vura kalbi oyuyor. Bak bir şey söyleyeyim. Senelerce dershaneye gidersin, ya bir şey anlamadım. Tamam mı? İnsan sırf akıldan ibaret değil. Yemekle lezzet alıyorsun ama içerisinde ne element var bilmiyorsun. Ama içinin bilmiyorum diye bırakıyor musun? Yok. Geliyorsun, geliyorsun. Fakat bir zaman bir derse geliyorsun, hiç ummadığın, Allah burada bir masumiyetin hürmetine, bir masum bir insanın hürmetine, sana o bir kelime bıçak gibi, bir nur gibi bir giriyor bir kelime, ya altmış sene, kırk senelik hayatında varamadığın feyzi alıyorsun. Bir anda patlama yapıyor içeride. Bambu ağacı gibi. Çekirdeği koyuyorlar. Gürcistan'da gördüm ben. Gürcistan. Suluyorlar. Neşünema bulmuyor.
İkisi yedi sene bir şey.
Bir daha, bir daha altı sene sabrediyorlar. Hiç gıdım patlamıyor. Altıncı sene yirmi altı metre oluyor.
Bir anda. Yani derse geldin yok. Tık tık balık vurdu hafif. Balık vurdu. Bir vurdu ama balık bir senelik balina gibi bir şey geldi.
Granyoz.
Bir açıldı sana vallahi bir açılır ki kırk senede sana açılmamıştı o. Buradaki bir masumun hürmetine. Tabii ya, ya Rabbi. Allah'lığın hatırına nasip et bize ya. Bizi masum, mağdur etme Allah'ım. Zaten vermek istemeseydi istemeyi de vermezdi. Çünkü kabul etmeyeceğim duayı mümin kulumun diline, ağzına vermem diyor. Kabul etmeyeceğim duayı kulumun ağzına, diline vermem diyor. Allah hulfu vaat eder mi tövbe? Vaadinden döner mi? Haşa. Allah'tır o. Bizim gibi değil o. Çünkü o bize öğretiyor. Dönmeyin sözünüzden diyor. Elhamdülillah. İyi ki Allah var. Allah var, problem yok. Gerisi hikaye. Velet alin amin.
Sıkıntı.